Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün de Ramazan'ın ilk günü. Ramazanınız mübarek olsun. Herkes için hayırlı uğurlu olsun. Güzelliklerle dolu bir Ramazan geçirelim inşallah. Ee, güzel ve güneşli bir gün. Ee, ve güzel günler. Çok iyi, hoş, güzel bir gün geçirdim. Dışarıda işlerim vardı. Onları hallettim. Biraz alışveriş yaptım. Geldim. Şimdi de akşam yemeği Antep lahmacunu yapılacak. Onun malzemelerini hazırlıyorum. Birlikte hazırlayalım. Allah izin verirse iftarda da bir çekeriz. Kızım okulda, oğlum işte. Diğer oğlum öbür tarafta <laughs> oturuyor. İşte ama çok güzel bir gün, size göstermek isterim. Antep'te o kadar hoş güzel birkaç gün var oldu ki e, güneşlik, hava bayağı sıcak, güzel bir gündü. Göstermek isterim. Dediğim gibi çok güzel ve güneş, acayip bir güzel yakıcı güneş var. İnsan dışarıda oturmak istiyor, güneşte oturmak istiyor. O kadar güzel ki ne anlatamam size. Şimdi de aldıklarımı bir göstereyim. Burada salatalık domates aldım. Şey, limon. Burada da domateslerim var. Burada biberim var. Ee, bir satıl bir beş kiloluk da bir yoğurt aldım. İnanın iki yüz lira tuttu ya. Acayip bir şey yani. Pahalılık var. Burada da maydanozlarımı ayıkladım, yıkadım. Onların suyu sırksın. Tepsimi, lahmacun tepsimi hazırlayacağım. Kasaba götüreceğim. Kasap çekecek, fırına vereceğiz. Şöyle çiçeklerimi de göstereyim. Çok güzel bir gün, inanın. Balkondan içeriye girmek canım istemiyor desem. O kadar ki güzel. Yumurta koyduk ya geçen. Bence çok faydası oldu. Nergizlerim niye açmıyor acaba? Çok seviyorum. üç yıldır bende ama hiç açmıyorlar. Hiç açmadılar. Neden açmıyorlar acaba onu da bilmiyorum. Yazın ölüyor. Toprakta hiçbir şey kalmıyor. Soğanı içinde kalıyor. Ama sonra bakıyorum ilk sonbaharda çıkmaya başlıyorlar. Ama maalesef çiçeği yok. Ay canım benim, sen ne olmuş sana böyle? Kurumuş gibi olmuşsun.
Çok güzeller ya. Dışarıda ne diyorlar bilmiyorum ama burada biz bunlara lökye diyoruz. Aslında sardunya bir ismi de ama Antep diliyle lökye denir. Önceleri hiç sevmiyordum ben bu çiçekleri ama sonradan ne olduysa bilmiyorum. Renkleri falan hoşuma <laughs> gitmeye başladı. Onları çekmeye başladım. Alıp getirip dikmeye başladım. Hmm, buradan da görünüyor mu bilmiyorum ama bu da benim içerideki kızım. Oo, canını severim senin ben. Bu da kayısı ağacımız. Normalde Nisan'da çiçeklenmesi lazım ama şu anda tomurcuk olmuş. Açacak, çiçek açacak. Hatta açmaya başlamış, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada bayağı bir çiçeği var. Bilmiyorum artık nasıl olacak, nasıl olmayacak ama. Evet can dostlarım, arkadaşlarım, maydanozumuzu koyduk. Buraya da salça, tuz, kırmızı biber, e, karabiber ve sarımsağımız var. Domatesimiz var. Biber, yeşil biberimiz var. Altta kırmızı al biberlerimiz var. Buzluktan çıkarttım. Buna biraz etim var. Onu koyacağım. Şöyle tepsiye hazırladım. Kasaba götürüyoruz. Kasap çekiyor. Yanında da zaten hemen fırın var. Fırına veriyoruz. Ee, fırın pişiriyor. Saatini söylüyor. Diyor ki işte şu saatte gel. Biz gidip oradan alıyoruz. Çok da güzel olur Antep lahmacunu, tavsiye ederim. Çok iyidir. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz can dostlarım? İyi misiniz? Rahat mısınız? Nasıl geçiyor Ramazan'ın ilk günü? Güzel değil mi? Çok güzel. Yalnız işte ben e, maalesef tutamıyorum. Şeker hastasıyım. İnsülin kullandığım için doktorlar izin vermiyorlar. Şimdiye kadar hiç aksatmamıştım ama şu birkaç senedir şimdiye kadar hiç aksatmamıştım ama mecbur artık doktorlar izin vermediği için aksatmak zorunda kaldım. Allah affetsin, ne diyeyim. <laughs> Çok üzgünüm ama güldüğüme bakmayın, çok üzgünüm. Gerçekten tutmak isterdim çocuklarımla birlikte. Kendimi suçlu, suçlu ve kötü hissediyorum.
Aslında ağlayabilirim bu konu için ama neyse. Allah'ım dert vermesin, başka dertlerle uğraştırmasın. Bunu da affetsin. Şimdiye kadar yememiştim oruçlarımı ama birkaç senedir evet yapmak zorunda kalıyorum. Benim isteğim dışında. Allah'ım hayırlı nafilesini versin. Size içerideki kızlarımı da göstereyim. Komşularım bana gülüyorlar. Bazen kahve içmeye geldiklerinde çiçeklerin yumurta doğurmuş diyorlar. <laughs> Ama e, benim annem bazen böyle koyardı diplerine, rahmetli anneciğim. Vitamin verdiğini söylerdi ve çiçekleri çok güzel olurdu hakikaten de. O kadar güzel çiçekleri yetiştirirdi ki. Mesela mum çiçeğini herkes de kolay kolay açmadığını söylerler. Benim annemin mum çiçeği sürekli açardı. O kadar ki güzeldi yani. Ama maalesef ben o kadar şey değilim, marifetli değilim galiba. Çok fazla yetiştiremiyorum. Çok fazla böyle gür gümrah olmuyorlar bende niyeyse. Ya yerindedir ya bazen elindendir derler. İnsanın elinden de iyi tuttuğu söylenir. Bilmiyorum. Hayırlısı. İşte güzel güzel bir gün. Güneşli. Harika. Şimdi ikindi namazımız okunuyor. Namazımı kılarım. Sobamı yakacağım. Oraya biraz kağıt biriktirdim yakmak için. Sobamı doldururum, yakarım. Fırına götürmem gerekiyor. Kasaba götürmem gerekiyor tepsimi. İftara yetişsin diye. İşte görüşmek üzere. Arkadaşlar benim komşum o kadar hamarat ki şimdiden pişirmiş göndermiş dolmaları. İftara. Bakalım. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Şimdiden başladık alışverişe bakalım. <laughs> Akşama kadar oldu. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, sobamı doldurdum geldim ama nefesim kesildi sanki kovayı getirene kadar. Artık saat altıya doğru yakarız. Allah izin verirse. Şimdi onu da kapatalım. Şöyle kapağını. Akşama hazır edelim. Birkaç işim var. Bugün dışarı gittiğim için çok fazla iş yapamadım. Şuradaki savanımı düzeltmem gerek. Yine kaydırmışlar çocuklar. Onları halletmem gerekiyor. Ondan sonra görüşelim arkadaşlar. Şu poşetimi de kaldırayım.
Evet arkadaşlarım, biraz evimi torladım, toparladım. Ee, şimdi de yüzey temizleyiciyle şöyle divanlarımın kenarını almak istiyorum. Çok güzel bir bezmiş ya. Sonradan fark ettim. Arkadaşımın tavsiyesiyle aldım. Ama çok hoşmuş. Özellikle mobilyalar için harikaymış. Bir kere sil geç. <laughs> Bugün biraz üstün körü yapacağım. Çünkü çok yoruldum. Dışarıya gidip gelince insan bayağı bir yoruluyor. Şöyle. Sobamın kenarını da alayım arkadaşlarım. Görüşelim. Evet can dostlarım. İşte gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. İki bezle hallettik bu işi. <laughs> Çok iyi oldu. Biraz da mutfakta çalışalım. Evet arkadaşlar. Yemek şeyini hazırladık. Şimdi biraz da tepsisini hazırlamamız lazım ki iftara hazırlık olsun. Çünkü fırına git gel deyince vakit geçiyor. O zaman da işler uzuyor. Oğullarım ve kızım oruçlar. Mecbur onlara hazırlık yapmam lazım. Tuz, biber koyalım. Bardaklarımızı hazırlayalım. Tuz, biber koyalım. Evet arkadaşlarım, sobamı yaktım. Henüz daha çok erken. Yemeğimi verdim geldim. Sobamı yaktım. Biraz da Bir tane bacasını aldım arkadaşlarım. Onu şey yapacağım. Şurada da turp aldım. Demiştim fırının oraya gittiğim zaman bir tane, iki tane turp alacağım diye. İki tane aldım. Da birini soyacağım. Şurada da akşam çocuklar çekirdek seviyorlar. Biraz çekirdek aldım ki akşama yiyebilelim diye. Bakalım artık bunu neye gösterecek. Görüş. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Aldığım turplara bakın. Soydum. Sadece bu kadarcık çıktı içinden. Maalesef hele şu hiç yazık. on lira para verdim iki tane turpa. Ama kenarındaki yeşil çok muazzam ya. Acayip güzel bir yeşili varmış. <laughs> Fıstık yeşili derler Antep'te. Aynı o şekil. Antep'te olduğum belli oluyor değil mi? Hemen yeşili görünce dayanamadım. <laughs> Ama yazık, iki tane kocaman turptan çıkan sadece bu oldu. Ne diyelim, kısmette de bu varmış. Bu kadarcıkmış. Görüşürüz.
Lahmacunla şeyi.
Evet arkadaşlar, şimdi de soframızı serdik. İftarımızı yapıyoruz. Bize afiyet olsun. Size de iyi iftarlar. Görüşürüz.